Efendim sıra geldi sahurdan kalplere de gecenin hikayesine. Malum İstanbul imsakına doğru vakit yaklaşırken bizim o gecenin hikayesini anlatma vaktimiz de gelmiş demektir. Olmuş mu, olmamış mı, böyle şey olur mu? Buna takılmak yerine olan şeyden bir hisseyi çıkartmak akıllı adamların işidir diye bir kez daha hatırlatmak isterim. Mesela şu hikaye hepimizin derdi olan, hani bazen birisine bakarız, ya yok bu da pek muteber bir insana benzemiyor filan deriz ya. Halbuki dervişler, eller yahşi ben yaman, eller buğday ben saman demişler. Kendilerini herkesten edna, herkesten aşağıda görmüşler. Niye bunun böyle olması gerektiğinin muhteşem bir tarihi tablosudur. Sultan Murat Han bir sabah uyanmış, böyle biraz tedirgin, biraz endişeli, biraz heyecanlı, muhtemelen gece bir rüya görmüş. Rüyasında kendisinden bir şeyler isteyen olmuş. Kim istemiş? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mı işaret etmiş? Bunları bilmiyoruz. Rüyayı kimseye anlatmamış. Sadık. Ama belli ki sarayda Sultan Murat Han'ın bir derdi var. O kesin. Veziri Siyavuş Paşa yaklaşmış. Sultanım demiş, hayır olsun inşallah. Dur demiş, dur şimdi hayır mı şer mi bakacağız, göreceğiz inşallah. Sen bir hazırlan demiş, şöyle bir tebdili kıyafet çıkalım. Tebdili kıyafet, hünkârlar bazen bir derviş kılığında, bazen bir tüccar, bazen bir molla kılığında dolaşırlar. Asayiş berkemalmiş, şehirde ne oluyor ne bitiyor yakından görmek isterlermiş. Hemen Siyavuş Paşa da Sultan Murat Han da iki molla kılığında giyinmişler, çıkmışlar Fatih'ten, Zeyrek'ten aşağı inmişler, un kapanına doğru gelmişler. Bir şey arıyor hünkâr, Siyavuş Paşa da bilmiyor hünkârın ne aradığını. İleride bir kalabalık, on beş yirmi kişi toplanmış, bir şeye bakıyor. Hele gel demiş, herhalde aradığımız burada olacak. Yaklaşmışlar, hayır olsun. Bakmışlar ki yerde bir ceset. Boylu boyunca birisi ruhunu teslim etmiş yatıyor. Hayırdır, kimdir, neyin nesidir diyor hünkâr. Birisi demiş, aman hocam demiş, hiç bulaşma demiş. Yani senlik bir iş değil. Yahu niye öyle söylüyorsun? Ayyaş'ın Berduş'un biriydi demiş. Nereden biliyorsunuz Ayyaş olduğunu Berduş'un? Ya kırk yıllık komşumuz demiş hocam. Bırak da bilelim yani, biz bilmeyeceksek kim bilecek onun ne olduğunu? Öbür taraftan bir başkası söze karışmış. Hocam demiş, aslında iyi bir nalıncıydı. Müthiş bir zanaatkardı. Yaptığı nalını yapabilecek bir başkası daha yoktur bu çarşıda. Ama gel gör ki kazandığı parayı da içkiye verirdi, şaraba verirdi. Nerede mimli bir kadın var, onu alır evine götürürdü. Allah Allah demiş padişah veziriyle beraber. Birisi demiş ki ne camide gördük ne mescitte gördük hocam, sizlik iş değil bu demiş. Yani boş verin. Kalabalık dağılırken Siyavuş Paşa da tam dönecek olmuş. Vezir, vezirin elini tutmuş padişah. Murat Han demiş dur bir dakika. Burada bizlik bir iş var.
Hünkârım bizlik iş olup ne olacak? Hani gönderelim hocaları. Yahu demiş bu da tebaamızdır. Tamam ayyaştır, berduştur, odur budur ama bizim tebaamız. Bu cenazeyi kaldırmak icap eder. Hünkârım demiş yapmayın. Şimdi saraydan demiş göndeririz üç beş hoca. Mevzuyu hallederiz. Hele dur demiş sen. Bu işi biz halledeceğiz. Hünkârım nasıl halledeceğiz? Bunun talkını var, yıkanması var, kefenlenmesi var. Azıcık demiş malumatımız vardır. Hallederiz. Hele gel tut bakalım. İkisi beraber yüklenmişler. Vezir demiş ki hünkârım şu yakında bir mahalle mescidi var, oraya götürsek. Yahu demiş Siyavuş Paşa, sen ölsen nasıl bir yerden kaldırılmak isterdin? Vallahi efendim Süleymaniye'den, Ayasofya'dan oradan kalksın isterim. Yok demiş oralar olmaz. Oraya gidersek şimdi bizi bir tanıyan olur, bilen olur, oralar olmaz. Başka? Fatih Camii. Hadi demiş yüklenelim. Yüklenmişler cesedi, almışlar gitmişler Fatih Camii'ne. Bakır kazanlarda sular kaynamış, yıkamışlar, kefenlemişler. O sıra hünkârın aklına düşmüş. Ya biz bu adamcağızı defnediyoruz ama kimi vardır, kimsesi vardır, belki geride yetimleri var, belki bir dul karısı kaldı. Bir onlara haber vermek icap etmez mi? Böyle palas pandıras adamı defnedeceğiz. Doğru, sen dur demiş. Sen dur, bekle, ben bir gideyim bir sorup soruşturayım bakayım. İlk olayın başladığı yere dönmüş hünkâr, oradaki dükkanlardan birinin kapısını çal. Bu demin ölen demiş berduş adam var ya. Evet hocam ne oldu? O nerede otururdu kardeş? Ne yapardı, ne ederdi? Ha falan yerde işte arkada o üst surların orada bir mahallede. Tamam. Gitmiş tarif edilen yere padişah kapıyı çalmış. İhtiyarca bir hanım açmış. Buyurun evladım demiş. Padişah, anne demiş, eşiniz sizlere ömür. Ah demiş kadın böyle bir dizlerin üstüne çökmüş. Ah evladım ah demiş. Ben bilirdim bir gün bu işler böyle olacak. Ne oldu anne, niye böyle söylüyorsun? Bizim bey var ya, alem adamdı yavrum demiş. Nasıl? Nerede bir şarap içen görse gider, cebindeki paranın hepsini verir, o elindeki şarabı alır, getirir, helaya dökerdi. Derdi ki hanım, bugün de ümmeti Muhammed'den birisinin içmesine mani oldu. Bak sen demiş padişah, millet ne zannediyor halbuki. <laughs> Evladım onunla kalsa iyi. O kötü kadınları getirirdi eve. Derdi ki ben sizin paranızı verdim mi? Verdim. Vaktinizi satın aldım mı? Aldım. Şimdi oturun, hanım size sohbet edecek. Çıkar giderdi. Onlar gidince ben onlara kitaplar okurdum, sohbetler ederdim, anlatırdım. Padişahın gözleri dolmuş hepten. Vay demiş bak sen, millet ne zannediyor halbuki. <laughs> Ya o kadarla kalsa iyi yavrum. Camilere de gitmez, derdi ki hanım, imam dediğin tekbir aldı mı Kabe'yi görmeli. Ne civardaki mescit ta uzaklara giderdi. Uzak yerlerde namazını da kılar gelirdi.
Biliyordum ben böyle olacağını. Padişah böyle merakla dinliyor. Peki sonra? Şu demiş, arka bahçeye mezarını bile kazdı. Başkasına yük olmayayım. Derdim olmaz. Ben dedim ki bey, iş mezar kazmakla bitiyor mu? Sen cenaze namazını da kılan olmayacak böyle olursa. Bizimki gülümser derdi ki, boş ver hatun. Padişahın işine. Nasıl olsa bir mezarımızı kaldıran bulunur. Padişahın işine. Padişah o zaman anlamış ki giden herhangi biri değil. Halkın zannettiği gibi biri değil. Hani güzel bir Şems-i Sivasi Hazretlerinin beytinde geçer, bir beytinde diyor ki, Hakka makbul olmak ister, halka menfur olmadan. Olmayacak bir şeydir. Bu zat Nalıncı Baba diye tanınan adsız şansız o kişi bir Allah dostuymuş. Asıl adı Muhammed Mimi Efendi. Bergamalı, bin beş yüz doksan iki yılında vefat etmiş. Cenaze işlemlerini işte o az evvel anlattığımız gibi bizzat padişah kendisi görmüş. Mübareği de evinin bahçesine defnetmiş. Kabrinin üstüne bir kubbe, içine bir çeşme koydurmuş. Dahası bir tekke yaptırıp onun adını yaşatmış. Türbesi Unkapanı'nda Cibali Tütün Fabrikası civarında, hemen arka tarafında Harapzade Camii'nin karşısındaymış. Bir vaktiniz olur da yolunuz düşerse gidip Muhammed Mimi Efendi'ye, Nalıncı Baba'ya bir Fatiha okumaya vesile